Demokrasimiz üzerindeki süregelen tehditlerin en önemli ayağı elbette ki ara ve kara rejim arayışındaki odaklar ve müdahale için fırsat kollayan mihraklardır. Ancak siyasal iktidarların dayatmacı, başına buyruk ve çatışmacı siyaset anlayışı da bu niyet sahiplerine fırsat vermekte, demokrasi dışı arayışların toplumsal zemin ve taban bulmasına imkan sunmaktadır. Geleneksel kriz üreten siyaset yoluyla kurumlar cepheleşmiş, değerler çatıştırılmış, toplumsal yapı kamplaşmıştır. Artık buna bir son verilmeli. Geçmişe sünger çekilmelidir. Türkiye'mizin çok büyük ve son derece vahim iç ve dış sorunlarla boğuştuğu bu karanlık dönemde siyaset ilkel dürtülere esir düşmemeli, konuşmaya ve mutabakata muhakkak surette hevesli ve istekli olmalıdır. Milletin tamamını kapsayacak ve rahatlatıcı mesajlarda yüklü bir yönetim kucaklaması hayata geçirilmelidir. Muhalefeti ciddiye almayan, küçümseyen, tahkir eden, yok sayan siyasi ahlak ve demokrasi dışı siyaset anlayışıyla ülkemiz daha iyi ve güzel günlere ulaşamayacaktır. Bilindiği gibi yalnızca demokrasilerde muhalefet yasal ve meşrudur. Muhalefetsiz bir yönetim anlayışını özlemek ve bu yolda adım atmak da demokrasi ile bağdaşmaz ve en az ara rejim çağrıları kadar zararlı ve karanlıktır. Bu itibarla demokrasiye ruh ve anlam katan özellik birbirine benzemeyen görüşlerin, fikirlerin seslendirilmesi ve bunlar etrafında bir araya gelinmesidir. Toplumda çok çeşitli çıkarları ve farklı şartları paylaşmaktan, değişik sorunları yaşamaktan doğan görüşler, siyasal düşünceler ve çözüm önerileri vardır ve olması da son derece tabii ve gereklidir. Bizim anlayışımıza göre cumhuriyet ve demokrasi birbirlerini tamamlayan değerler manzumesidir. Bir bütünün ayrılmaz parçaları olan bu temel değerler tıpkı eşitlik ve hürriyet ilişkisinde olduğu gibi birbirlerinin can yoldaşı ve teminatıdır. Bu bakımdan Cumhuriyetin <coughs> korunması için demokratik kurallardan sapılması ya da demokrasiyi koruma adına istibdat arayışlarına girilmesi hem Cumhuriyetin hem de demokratik rejimin sonunu hazırlayacaktır. Bizim başkaları gibi devletle, cumhuriyetle, milletle, ortak değerlerle ve demokrasiyle hiçbir devirde sorunumuz olmamıştır, olmayacaktır. Milliyetçi hareket milli iradeden doğmuş, milliyetçi ruh ve şuurdur.
Özümüzün harcı millet ve demokrasi sevdasıyla karılmıştır. Milliyetçi Hareket kendisini millet üstü görenlerin şımarıklıkları ve tepeden bakışları karşısında her zaman milletinin yanında yer almıştır. Bundan sonra da aynı heyecanla yoluna devam edecek, her türlü darbeci teşebbüsün, her türlü terörist kalkışmanın tam karşı kutbunda tavizsiz duracaktır. Unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti demokrasiyi ve parlamenter sistemi birlikte yaşatmaya ve yüceltmeye her zamankinden daha fazla mecburdur. 96 yıllık tarihinde ilk kez bombalanan Gazi Meclis'e hepimizin gözü gibi bakması, koruyup kollaması milli vefanın gereğidir. Türkiye içinden geçilen bunalımlı süreci eski hataları tekrarlamadan toplumsal sağduyusunun rehberliğinde mutlaka aşmalıdır. Siyaset yapma ve hükümet etme anlayışlarının pozitif yönde değişeceği yeni bir dönem başlamalıdır. Şimdi herkes başlamasını temenni ettiğimiz bu yeni döneme samimi katkılarda bulunmaya hazır olmalıdır. Aksi halde gerilim ve çatışmaların sürmesi halinde demokratik rejimin ve hukuk devletinin geleceğinin kararacağını söylemek ve bugünün bile aranacağını öngörmek kehanet olmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye'nin ve Türk milletinin beklentileri doğrultusunda yeni bir sayfa açmaya hazırdır. Yeterince hasmımız vardır, yeterince iç ve dış sorunumuz da vardır. Başkentimizin bombalandığı, TSK'ya yuvalanmış teröristlerin millete saldırdığı ve sonuçları itibariyle devletin tedirgin ve endişeli olduğu bir dönemde siyasi partilerin çekişmesi ve birbirine girmesi Türkiye aleyhtarı mihrakları yüreklendirecektir. Demokrasimizin mana ve muhtevası millete aşkla hizmet ve bağlılıkla güçlenecek, anlam ve derinlik kazanacaktır. Bizim birbirimize ihtiyacımız vardır. Bizim Türkiye'den başka ülkemiz, bu aziz vatandan başka gidecek yerimiz, yurdumuz yoktur. Büyük bir millet olduğumuzu gösterelim, kaynaşalım, saflarımızı sımsıkı tutalım, bu cendereden, bu darboğazdan hep birlikte çıkalım. Aminlerimiz yükselsin, gönüllerimizde dualarımız birleşsin, gökyüzümüzde dileklerimiz tutuşsun, ufuklarımızda ve inşallah rüyalarımızda gerçek olsun. Türkiye ve Türklük dilerim ki sonsuzlukla buluşsun. Sözlerime son verirken terörle mücadele sırasında şehit olan polislerimize, tarih alanında pek çok çalışması olan ilim irfan sahibi ve ülkemizin yüz akı olan Profesör Doktor Halil İnalcık'a Cenab-ı Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı niyaz ediyorum.